Merhaba arkadaşlar, ben bilgisayarda hızlı klavye kullanımı öğretmeni Eda Salbaş. Bugünkü dersimizde bilgisayarda hızlı klavye kullanımında doğru duruş ve oturuş tekniklerini öğreneceğiz. On parmak F klavye kullanıcısı bilgisayar önünde ergonomik oturuş ve duruş tekniklerine bağlı kaldığı sürece beden sağlığını koruyabilecek ve yazı hızında artış sağlayabilecektir. Resimdeki doğru oturuş ve duruş tekniğini incelediğimizde oturan kişinin ayakları yere tam basmaktadır. Uyluk kemikleri yere paralel olmalıdır. Bedeni dik olmalıdır. Kolları masaya uzandığında doksan ila yüz derece açısında bir açıyla yerleştirilmelidir. Bilekler klavyeye paralel durur. Eller ve bilekler masaya asla temas etmemelidir. Bilgisayarımız göz hizasında olmalıdır ve minimum yirmi derecelik bir açıyla görüş açısına sahip olmamız gerekmektedir. Eğer bilgisayar karşısında şekilde gördüğümüz gibi doğru duruş ve oturuş tekniğini dik bir şekilde sağlayamazsak görme sorunları, baş ağrısı, omuz sorunları, sırt ve bel sorunları, boyun sorunları, el ve bilek sorunları yaşayabiliriz. Doğru oturuş ve ayakta duruş şekli. Biraz önce doğru oturuş şekillerini incelemiştik. Şimdi ayakta duruş şeklini incelediğimizde bedenin dik olduğunu, bilgisayarla baş arasında minimum yirmi derecelik bir görme açısına sahip olduğunu görmekteyiz. Bilgisayarda hızlı klavye kullanımında bedenin duruşu gerek sağlık gerekse hızlı yazı açısından oldukça önemlidir. Kollar ve bileklerde yorgunluk hissedildiği zamanlarda kollar her iki yana sarkıtılıp dinlendirilmelidir. Eller her zaman klavyeyi kapsayacak şekilde klavyenin üzerinde durmalıdır. Parmaklar ise temel harf sırasında bükük ve tuşlara hafif dokunur durumda olmalıdır. Avuçlar klavyenin üzerinde olmalı ve içinde yuvarlak bir cisim varmış gibi tutulmalıdır. Şimdi sayacağımız işlemleri ve adımları takip ederek sizler de doğru duruş ve oturuş tekniklerini uygulayabilirsiniz. Sandalyeye dik bir biçimde ve geriye yaslanarak oturunuz. Vücudun sürekli dik kalmasını sağlayınız. Dirsekler her zaman vücuda yakın ve yere doksan derecelik bir açıyla masaya paralel olmalıdır. Dirseklerinizi ve bileklerinizi asla masaya temas ettirmeyiniz. Ayaklarınızı yere tam basınız ve bacak bacak üstüne atmayınız. Ekran yüksekliğini ergonomik olarak ayarlayınız. Son olarak parmaklarınızı temel sıraya yerleştiriniz. Evet sevgili öğrenciler, bu dersimizde bilgisayarda hızlı klavye kullanımında doğru duruş ve oturuş tekniklerini açıkladık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.